Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de, ligin beklentilerin altında kalan ekiplerinden Chelsea ile ligin zayıf ekiplerinden Crystal Palace karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Chelsea, deplasman ekibi Crystal Palace'ı ağırlıyor. Ev sahibi Chelsea bir ara toparlanır gibi oldu fakat son haftalarda yine zorlanmaya başladı. Deplasman ekibi Palace ise hem oyun hem de kadro olarak zayıf bir ekip. Chelsea açıkçası güvenilir bir ekip değil fakat taraftarının önünde Chelsea bu maçı kazanamazsa ligi şimdiden aklında kapatsın. Tahmin M S bir oran bir nokta elli dört.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.